Sevgili otomotiv izleyicilere, bugün sanayi sitesindeyiz ve sanayi sitelerinde en kral, en çok söylenen, en popüler yalanlara bakacağız. Hadi başlayalım. Devam edeceğiz. Sanayinin en kral yalanı, özellikle sizin lastikçilerin en kral yalanı hangisi?
Abi eskidir değişmesi lazım, yenidir alışması lazım.
<laughs> Böyle bu bir formül mü yani?
Tabii.
Yani müşteriyi en ikna edecek.
Ya başka çare daha çok vardı abi, onu o an düşünüyoruz.
Peki gerçekten eskiyse değişmesi lazım mı?
Kesinlikle. Ya yalan.
Yeni ise?
Alışması lazım.
Abi araba parça bekliyor.
Abi araba parça bekliyor, en kral yalan mı?
<laughs> Aynen abi.
Peki bekliyor mu gerçekten?
Gerçekten beklediği de oluyor diyelim. <laughs>
Akşam aracın hazır. Yani bu kesin nettir yani. <laughs> Değişmez bu.
Peki hazır oluyor mu?
Kesinlikle olmaz.
Kaç akşam sonra hazır oluyor?
Darlaman lazım yani. Buradaki darlanacaksın yani illa.
Ha, yani sanayinin kimyasında özel bir teknik öğreniyoruz. Darlayacaksın diyor.
Aynen.
Darlarsan bu akşama çıkar mı?
Kesin çıkar. Kesin çıkar yani.
İsmim Suat.
Evet, Suat 12 yıldır sanayide, sanayide duymadığı artık yalan kalmadı, değil mi? O yüzden ben en kral yalanı sana soruyorum.
Kesinlikle abi.
Sanayinin en kral yalanı hangisi?
Abi 5 dakikaya hazır.
5 dakika yazın.
Bugün git yarın gel. Yani bunlar abi. Bu parça değişecek.
Evet. Değişmeyecek olduğu halde mi?
Kesinlikle abi, kesinlikle.
Evet. Sanayiye gittiğinizde bunları duyuyorsanız gel.
%100.
En büyük yalan kendisi zaten.
Şaka yapıyor. Bende yalan olmaz dedi daha şimdi.
Evet. Ha, şimdi ismi Suat dedi ama kimliğini bakın Ramazan Ekinci.
Doğrudur.
Ya Suat ne, Ramazan mı diyeyim, Suat mı diyeyim?
Abi yani genelde Suat'ı kullanıyorum.
Kimliği?
Ama Ramazan'da genelde şeyde.
Ramazan aylarında.
Devlet işlerinde <laughs> aynen.
Ya adam yalanın baş kahramanı çıktı ya. Bende yalan yok dedi, adı bile yalanmış ya.
Sanayinin abi şöyle diyeyim. Şimdi müşteriler bize gelir. Hani der, araba bir saatte çıkar mı? Biz deriz abi bir saat imkansız, akşama kadar bekletiriz. Ama araba akşam da çıkmaz.
Bir de akşam da çıktı.
Akşam da çıkmaz. O yine bir iki günü bulur.
Peki mesela iş yoğunluğunda erken çıkabileceği halde böyle daha geç söylediğiniz oluyor mu?
Kesinlikle oluyor. Kesinlikle oluyor. Randevu veriyoruz ama randevu saatinde alamıyoruz.
Alamıyorsunuz.
Adam 11 diyoruz. Akşam 3'te alıyoruz, 4'te alıyoruz.
Abi arabanız yakında bitecek.
O ara arabamız yoksa tabii. <laughs> Arabamız varsa sıkıntı yok.
Ha.
Anında bitiyor.
Elde arabam yoksa, o an binecek arabam yoksa o müşterinin arabası bir süre parça mı bekler?
Tabii abi parçacılarda da var ama suç. <laughs> Abi geliyor depoda, bizim depolar bitmiyor parçacıların.
Evet. Halbuki parça çoktan takıldı, sen biniyorsun arabaya.
O yüzden biz öyle test abi. Öyle binme yok. Müşterinin bir kere haberi olmadan binmiyor. Kimse de binemez.
Evet, yani sonuçta eve gidip geleceksin, test edeceğim bunu yani.
Tabii onu test ediyoruz abi. Borusan da yapıyor onu zaten. <laughs>
En kral yalanını kovalıyoruz. 25 yıldır yalan dinliyor, 40 yıldır <laughs> yalan dinliyor, belki de söylüyor. En kral yalan hangisi? En popüler yalan hangisi sanayide?
Şimdi bu işin içinden çık abi. Hangi yalan söyleyeceksin abi? Salı günü gel, çarşamba günü gel abi. <laughs>
Ya bir şekilde başka bir gün gel yani. Bugün gelmedi.
Yani başka bir gün gel.
Yani söylediğim diye yok tabii de.
Tabii tabii asla yani duyduğunuz.
Duyduğum şu
Bir arkadaşın söylediği yalanı soruyor.
<laughs> Sanayiye geldi adam işini yaptıracak. Ya hallederiz abi. En güzel yalan. Ya da arabası bittikten sonra vatandaşın söylediği en güzel yalan da abi ben yarın hallederim.
Ha, ödemeleri yarın hallederim ya.
Yarın hallederim deyip arabayı alıp gitmesi. En güzel yalan sanayide geçerli yalan.
O yarın bir daha hiç gelmiyordu.
Ya yarın gelmiyor abi. O yarın yok.
Hallederiz abi.
Halletmiyorsunuz mu?
Halletmezler. Ama öyle ya da böyle Türkiye'nin en güzel sanayisi burasıdır. Ama yine ne olursa olsun Maslak'ta hallolur her şey.
Evet. Hallederiz yalanına rağmen eninde sonunda halledilir.
Halledilir. Halledilir.
Yani az kaldı abi. Az kaldı abi yani. Ama daha adam arabaya başlamamıştır. Az kaldı abi.
Mesela arıyor değil mi?
Tabii.
Hani benim araba çıktı mı?
Ya var bunun gibi arabayla alakalı girdiğin zaman çok var.
Az kaldı dediğinde mesela araba şurada tozun içinde duruyor değil mi?
Muhtemelen yani.
Fiyat konusunda yalan söylüyorlar ya.
Mesela.
Ya mesela 100 ise 200 diyorlar.
Sonra yüze inmek için mi?
Evet. İlk başta fiyat bindiriyorlar, ondan sonra tekrar 100'e düşüyor yani.
Ya kardeşim bu parça bu değişmesi lazım. Bu olmaz diyor. Yenisini alacağız diyor. Yahut da uğraşırsak aynı paraya çıkar. Yani biz de sıfırını alsak daha iyi diyor mesela. Açık konuş.
Ha, yani diyor ki ben bununla uğraşırsam da aynı para, sıfırı da aynı para diyor.
Yani aynen öyle.
Böylece uğraşmayayım mı diyor.
Uğraşmayayım diyor.
Değişim ama insanlar istemiyor değil mi değişim?
İstemiyor.
Değişince değeri düşüyor, tamir edilince düşmüyor.
Aynen öyle.
Sence de garip mi bu?
Garip, çok garip.
Öbürü sıfır takıyorsun.
Yani yepyeni.
Yepyeni.
Onun eskisine uğraşmak daha zevk alıyor ustalardan.
Evet sevgili Otomotivi izleyicileri, bugün Maslak Sanayi Sitesi'ndeydik, Atatürk Sanayi Sitesi'ndeydik ve sanayinin en kral, en popüler, en çok söylenen yalanlarını sizler için araştırdık. Bir sonraki bölümde görüşene kadar hoşça kalın.